Emir! Amına kodum. Amına koydum. Amına kodum. Ulan peçeteden kazandığın 20 lirayı hemen
Götüne sok.
Bana ne ya benim?
Ver ulan. Cici anneni sikeyim seni. 30 yaşında adamsın. Eşek. 30 yaşına geldin peçete satıyorsun. Amcuğuna koydu. Hala benimle kalıyorsun lan. Ben olmasam peynir bulamazsın. Sercan bizim orospu çocuğundan 20'yi koydum. Bana hemen bir New York Knicks, New Jersey Nets, Chicago Bulls bu gibi United States of America takımlarından bir maç veriyorsun. Gece bunlara kilitlenip koyuyoruz Sercan. Ulan Sercan. Sercan ulan Sercan. Sana vize veren memuru sikeyim.
Allah'ım. Böyle yaşamaktan yoruldum. Beni kurtaracak birini gönder. Rapstar Ceza.
Lokumumdan yer misin?
Yerim.
Hala meclisim hala.
Lan kıraç toprak hiç para eder mi? Lafını bilmeyen it bu rapi yer mi? Kıraç bir dünya hiç demek, öküz gibi anırıp ayı gibi geğirmek. Götünü sikeyim kıraç.
Amına koyayım. 1 milyon lira. Harbiden
Plaka geldi.
Ceza Bey, oğlumun amına koyuyor. Oğlum sizindir. Şimdi bu 1 milyonun hepsini iddiaya basacağım. Aa, 90 dakikada kaybettim. Vay amına koyayım ya.
Klik klik boom, ne yapan be yarrak? Susan oğlum Ersin haslen kanak. Rap müzikte yeni akım kardes kafalar. GTA Tony Taner illegal Escobar. Klik klik boom, ne yapan be yarrak? Susan oğlum Ersin haslen kanak. Rap müzikte yeni akım kardes kafalar. GTA Tony Taner illegal Escobar.
Amına koyayım. Lavuk dünya çapında patladı.
Dünyaca ünlü bir rapçi oldum. Hayattaki her türlü zevki tattım. Oh! Götten Frankfurt'ta Ferrari bağırttım. Manhattan'dan daire aldım. Tom Hanks'le akşam yemeği yedim. Tokyo'da Takashi Kitano'dan şamar yedim. Denzel Washington'la Hollywood'da kahve içtim. Yılmaz Erdoğan'ın gösterisini en ön sırada izledim. Hayattan alacağım başka hiçbir zevk kalmadı. Şimdi Bahreyn'de kafama sıkacağım.